Evet arkadaşlar, su kaplumbağamız al yanak Japon balığıyla beraber yaşar mı? Normalde beraber bir arada yaşamaları zor. Kaplumbağa acıktığında saldırabilir, yiyebilir Japon balığını. Besleyenler bu şekilde e, söylemiş. Biz de deneyeceğiz. Ama küçük olduğu için ben bir şey yapacağını sanmıyorum. Aç da bırakmazsak hiçbir şey yapmaz. Alalım Japon balığımızı. Altından geçti. Suya da e, metilen mavisi attım. Birbirlerine hastalık bulaştırmasın. Ne olur ne olmaz diye. Evet, şu an bir aradalar. Zaten yavru birkaç aylık kaplumbağa, ben bir şey yapacağını sanmıyorum. Tabii ki de bu kabın içinde olmaz. Akvaryumda alacağız. Sattan burada yengeç. Japon balıklarımız. Şimdilik böyle. Ben bir şey yapacağını sanmıyorum ya.